Bir gün belki bir arkadaş sohbetinde, bir toplantıda, belki şiirlerimle, belki ansızın köşe başında, belki bir gezintide, belki dağların tepesinde, belki de kumsalda ya da ormanın bir ücra köşesinde. İnanmasam da yazgıya çıkacaksın karşıma. Görüyorum seni rüyalarımda, arıyorum gerçek sevgi seni hala. Belki de yolumun sonunda bulacağım mutlaka. Adını da Can Suyum koyacağım. İnanıyorum bulacağım. Can suyum seni mutlaka, mutlaka.